Merhaba sevgili İzmir'e dair izleyicileri. İzmir'in dünyaya açılan penceresinden hepinize sevgiler, selamlar. Ben evinizin astroloğu, astrogeni AyselYıldızbakan. Bu hafta da sizlere gökyüzünü ve burçların etkileşimlerini anlatıyor olacağım. Biz bu videoyu çekerken tabii ki öncesinde çekiyoruz ama siz izlerken Başak Burçlarını doğum günlerini kutlamak istiyorum. Çünkü Güneş artık Başak Burcu'nda. Cuma gününde itibariyle Başak Burcu'na geçen bir güneşimiz var. Tabii bu da bize daha çok yaptıklarımızın, eylemlerimizin, adımlarımızın hasat zamanına doğru daha bir düzenleyici, daha bir ortada her şeyi yerlerine koyabilmek için gereken bir enerjiyi sağlayacak bir güneşimiz var. 26 Ağustos 1 Eylül haftasını sizlere anlatıyor olacağım. Burada haftaya aslında pazartesi gününden itibaren etkileşimde bulunan ve özellikle salı günü 27 Ağustos salı günü Venüs ve Uranüs arasındaki bir üçgen açı var. Bu Venüs ve Uranüs'ün arasındaki toprak üçgeni açısı aslında ani gelişecek olayları da gebe diyebilirim. Tabii ki de bu ilişkilerimizi düzenlemek, bir ayrılıklar yaşıyorsak bunlarla ilgili yeniden barışma, yeniden yapılandırma, ekonomik olarak gelirlerle ilgili özellikle borsa, bitcoin, altın, toprak yatırımı gibi konularda da ani bir gelişmelerin belki de kazançların olabileceğini söyleyebiliriz. Yavaş yavaş üzerimizden o sert dolunayın etkilerini, enerjilerini de attığımız bir zaman dilimine doğru gidiyoruz aslında. Tabii ki de burada unutmamamız gereken bir şey bu haftanın enerjisini Merkür'ümüz direkt pozisyona geçmeden önce durağan dediğimiz S pozisyonda. Bu ne demek? Bu işlerimizin aksaması olabilir, zihin durgunlukları olabilir, kafamızın içerisinde unutkanlıklar olabilir. Daha dikkatli yapacağımız işlerde bir kez daha düşünerek yapmakta fayda var. Merkür'ün S pozisyonlarında pek böyle bir anlaşmalar yapmak, yeni başlangıçlar yapmak, telefondur, ne bileyim bilgisayardır, kameradır gibi teknolojik aletler satın almak çok da uygun denilmez. Ama Venüs ve Uranüs'ün arasındaki bu güzel açı aynı zamanda bizim teknolojik olarak adet, edevat konularında da bir şeyler yapabileceğimizi ve özellikle artık Venüs de yavaş yavaş Terazi burcuna geçeceği bu süreçlerde estetik ve güzellik konularıyla da yaz sonu bakımlarıyla, cilt bakımlarıyla da çok ilgili Tabii ki hukuksal konular önümüze gelecektir çoğunlukla. Şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. 29 Ağustos Perşembe günüyle ilgili gökyüzünden bir uyarımız var. Venüs ve Neptün karşıtlığı olacak. Venüs ve Neptün karşıtlığı aslında olumlu ve olumsuz tarafları var. Burada çok belirsizlikler, burada çok aldanmalara açık, burada pek görülemeyen, anlaşılamayan konulardan bahsediyor. O günler içerisinde özellikle piyasalarla ilgili dalgalanmalar, bulanıklık, kopuşlar, dağılmalara dikkat etmenizi öneriyorum ben astroloğunuz olarak. Ve aynı zamanda bu ilişkiler konusunda da karşımızdaki insanların varlık ve yokluklarıyla ilgili bir belirsizlik haline de dem vuruyor aslında. Fakat biz bunu olumlu bir açıdan düşünürsek, hadi kuantum astroloji felsefesiyle bakalım bir de. Bu anlamda düşünürsek Neptün bir sahne, bir vizyon demek, sahneye koymak demektir. Dolayısıyla hayallerimizi, dileklerimizi, içten gelen o iç sesimizi, arzularımızı, bize hizmet etmesini istediğimiz enerjileri de sahneye koymakla ilgili bir açıdan bahsedebiliyoruz. Şimdi yine burada 29 Ağustos Perşembe dedik, burada dikkatli olmamız gereken konular. Bu 29 derecede bir karşıtlık olacak. Biz buna astrolojide analitik dereceler deriz. Kritik derecelerden bir tanesidir. Burada tabii ki de bakın biz bunu çekimini yaparken şu an İzmir'de bu haberleri herkes biliyor ama bunun akabinde sürecinde, yani size aktardığım haftanın enerjisinde özellikle deniz kirliliği, balıklar, hastalıklar ve salgın hastalıklarla ilgili konularda dikkatli olmamız ve hijyen konusunda çok dikkat gerektiriyor. Çünkü denizlerdeki o belirsizlik, kirlilik ve hastalık enerjisi fazla olabilir. Dolayısıyla sulardan, denizlerden ve çevre kirliliğinden bulaşacak hastalıklara bu Venüs-Neptün karşıtlığında yine aşılar, ilaçlarla ilgili konulara da gündemlerimize gelecektir. Bunu da belirtmek istiyorum. Venüs ve Neptün'ün karşıt yaptığı tam böyle orta noktalarına gelen bir Mars var. O Mars da orada yine bize aşılarla ilgili konular, ilaçlarla ilgili konular, hastalıklarla ilgili konulardan bahsediyor. Ve burada ufak kazalar, görünmeyen kazalar, bunlara da dikkat etmemiz gerekliliğini aslında anlatıyor. Burada tam kare oluşmamış olsa da bunun enerjisi bize yansıyor. Dolayısıyla orada bir belirsizlik, bir bulanıklık enerjisi var. O bulanıklık ilaçlar, hastalıklar, özellikle eğitimle ilgili konular, bilgi akışıyla ilgili konularda bir Durağanlık ve bir bulanıklık var, yani bir sis perdeleri var. Buradan hatırlatmak istiyorum. 30 Ağustos günü Zafer Bayramımız olacak. Şimdiden buradan Zafer Bayramı'nı bütün ülkemin de kutluyorum. Aynı gün Venüs Terazi Burcu'na geçecek. Bu aslında çok güzel bir haber. Buradan müjdeyi vermek istediğim bir haber. Venüs çünkü Terazi Burcu'nda kendi yöneticisi ve burada ilişkileri yönetiyor. İlişkileri yönetirken Venüs Terazi Burcu'na geçiş yaptığı andan itibaren Plüto'dan bir destek açısı alıyor. Ve Plüto'dan aldığı bu destek de nedir? İlişkilerdeki hak, hukuk konuları, neyi hak ettiğimizle ilgili konularda bir dönüşümün gerçekleşeceğini, belki kendi içerisinde ilişkimizin, evliliğimizin veya iş ilişkilerimizde olabilir bu, hukuksal konularımız da olabilir bu. Mutlaka ki bunların içerisinde bir dönüşüm gerçekleşeceğini, bir iyileşme gerçekleşeceğini ve aynı zamanda bizi hukuksal hak arayışlarına da götürebilecek bir enerjinin açılabileceğini, kapıların açılabileceğini de söylemek gerekiyor. Venüs'ün Terazi burcuna geçtiği zaman dediğimiz gibi burada ortaklıklarla ilgili konular, ilişkiler, evlilik konuları çok fazlasıyla gündeme gelecektir. Zaten birkaç gün öncesinden Uranüs'le yaptığı açıda ani beklenmedik sürprizlerle bazı ilişkilerin, tanışmaların, arkadaşlıkların veya ortaklıkların başlayacak olması da çok mümkün görünüyor. Buradan müjdesini de vereceğim burç burç anlatırken sizlere. Dediğim gibi Venüs'ün Terazi burcu burada Güney Ay düğümünün de yöneticisi. Güney Ay düğümün yöneticisine de yanına geliyor olması yaklaşık bir hafta sonraki süreçte bir kavuşum yapacaklar. Bu bizim aynı zamanda geçmiş hayatlarımızdan, atalarımızdan veya karmik hak edilişlerimiz dediğimiz konulardan gelecek olan varsa hak edilmişlerimiz ilişkilerimizin ilişki şifasının da müjdesini veriyor. Hani geçtiğimiz hafta Satürn'ün zaman kırılmasıyla ilgili bir şeylerden bahsetmiştim ki orada bir tüm zamanlarda bir karma çözümlemesi yapılabilir demiştim. İşte bunlar gökyüzü an be an bizim hesap ve kitaplarımızı tutuyor. Kadersiz hesaplarımız, çeterelerimiz tutuluyor aslında ve burada bunu söylemek istiyorum. Evet, şimdi size burçlara geçmek istiyorum. Böyle burçları da anlatmak istiyorum. Ama burçları böyle elementlerine göre anlatmak istiyorum. Ateş elementi, su elementi, toprak elementi ve hava elementi olarak böyle biraz anlatacağım.
Ateş elementiyle başlayacağız. Tabii ki de sevgili koçlarla başlayacağız. Sevgili koçların Venüs 7. evine geliyor. Dolayısıyla ilişkiler, ortaklıklar, evliliklerle ilgili konularda gündemleri çok olacak. Yine araçlar, yolculuklar, bu gibi konularda, iletişimle ilgili konularda bir büyüme söz konusu olacaktır. Sevgili aslanlara geldiğimizde ise hemen şöyle haritamdan da açıyorum. Ateş elementimiz sabit. Sevgili aslanlarımızın Venüs 3. evlerine geliyor. 3. evleri de bu nedir? Yolculuklarla ilgili, ticari konularla ilgili, ticari hukukla ilgili gündemler var. Yine eğitimle ilgili konular, dil öğrenimi, yabancı ülkelerle ilgili konular, pasaportla ilgili konularda gündemleriniz olabilir aslanlar. Yakınlar ve kankalarla ilişkilerinizde de bir küslük varsa barışma evresi de olabilir diyebilirim. Sevgili yaylara geldiğimizde ise yayların 11. evinde gerçekleşen bir gösterge oluyor. Venüs oraya geliyor. Dolayısıyla meclisler, grup, topluluklar, sosyal arkadaşlar, işte doğa gezileri, oralarda tanışıklıklar, gruplar içerisinde yeni bir aşk başlangıcı bile olabilir. Ya da eski bir grupla tekrar yeniden bir araya gelip eski grup arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Burada yükselen yayların Mars ve Jüpiter eş göstergelerinde orada eşleriyle ilgili ya da bir yılı aşkın süre ilişkileri varsa bunlarla ilgili küçücük bir kıvılcımın büyüyebileceği etkilerini de uyarmak istiyorum ben buradan. Evet, gelelim toprak burçlarımıza. Toprak burçlarımıza geldiğimizde ise boğa burçlarıyla başlıyorum. Sevgili boğaların 6. evlerinde Venüs geliyor. Dolayısıyla bu sağlık hizmetleri, hijyenle ilgili konular, bedensel sağlık ve bedenin hijyeniyle alakalı konular ve ilişkileri düzenlemekle ilgili konular. Burada iş hukuku, yine iş arkadaşlarıyla ilgili ilişkiler, kendi rutin hayatlarında kurdukları ilişkiler çok önemli. Kariyerleriyle ilgili hizmet ettikleri, hizmet arkadaşları ve gruplarıyla birlikte rutin hayatlarında bir kariyerleriyle ilgili bir dönüşüm söz konusu olabilir. Onların da trafikle ilgili konulara dikkatli olmalarını öneriyorum buradan. Daha sonrasında ikinci toprağımız sevgili Başaklar. Başakların para evlerine Venüs geliyor. Dolayısıyla parayla ilişkileri düzenlemek, geliştirmek, güçlendirmekle ilgili bir konu. Para evimize geldiği zaman bu yine aynı zamanda estetikle ilgili para harcamak da olabilir. Hani güzelleşmek adına işte moda, iyi giyinmek, giyim, kuşam, kışlık alışverişleri gibi konularda para harcamaya da denk gelir. Güneş de sizin birinci evinizde, kendinize yönelik, kendinizle olan ilişkilerinize biraz daha geniş çerçeveden bakmak gerekiyor. Sizin de yine karşınızdaki mirasla ilgili, sigortalarla ilgili, borçla, banka kredileriyle ilgili konularda da bir düzenleme, bir dönüşüm evresi açıkçası görünüyor. Üçüncü toprağımız oğlaklar. Oğlaklara geldiğimizde yükselen oğlaklara, oğlaklarımızın da 10. evlerinde. Dolayısıyla burada bir eski bir kariyerleriyle ilgili, eski bir kariyerdeki işte iş arkadaşı, partneri, patronu, CEO'su ya da kendisinin görev alacağı, alması gereken, artık eskiden beri beklediği bir görünüm ya da ilişkilerinin göz önünde olması ya da şöyle bir söyleyeyim, tamamen böyle bir örneklemeyle gidiyorum. İlişkisini toplum önünde görünüm kılmak. Yani sevgililikten artık ailelerin, toplumun, çevrenin biliniyor olması gibi bir enerjiden bahsediyor ve kariyerle ilgili de bir hareketlilik, bir dönüşüm, bir destek sizin için de var öncümüz oğlaklar. Evet, ikizlere geldiğimizde hava elementine geçmiş oluyoruz. İkizler hava elementimiz. Sevgili ikizlere geldiğimizde ise Venüs onların aşk evinde. Evet, yükselen ikizler. Burada ne var? Size aşk, haftanın aşkı bekleyenleri diyebiliriz. Venüs teraziye girdiği anda hava elementi ya da kafanızın içerisinde aşkla ilgili, sevgiyle ilgili, çocuk sahibi olmakla ilgili, çocuklarınızla ilgili ya da çocuklarınızın ilişkileri, düğünleri de olabilir. <clears throat> Nişan, evlilik, söz törenleri de olabilir. Bunlarla ilgili konu ve gündemler olacaktır. Ama kendi içinizdeki bu inançlarınız ve adımlarınızda dikkatli olmalısınız. Çünkü büyüyebilir attığınız adımlar, söylediğiniz sözler karşı taraflarda ve bütün ilişkilerinizde büyük etki uyandırabilir diyorum ben. <clears throat> Diğer bir burcumuz, hava elementimiz terazi burcu. Terazi burçlarının da tabii ki de Venüs kendi evlerine gelmiş oluyor. Venüs kendi evlerinde olduğu için kendileriyle ilgili ilişki kurdukları, kendilerinden uzak hissettikleri ya da yine evliliklerini, ilişkilerini, aşk yaşamlarını sorguladıkları bir süreç. Çünkü Güneş de onların 12. evinde Başak Burcu'nda bilinç altında baba, koca, eril enerjinin özellikle kadınlara nasıl hizmet ettiğiyle alakalı, nasıl bir eş figürü, nasıl bir baba figürü bilinç altında var. Bununla ilgili konularda da bir şey var. Yine aynı zamanda uluslararası seyahatler ve eğitimler konuları çok açık. Dil öğrenme konusunda varsa bir başlangıcınız ya da Akademik bir kariyer, ikinci bir üniversite gibi uluslararası konularda da bunlar olabilir diyorum. Evet, son olarak da hava elementimiz Kova burcumuza geldiğimizde ise sevgili kovaların da 9. evlerinde bir Venüs var. Bu da nedir? Uluslararası bir ilişki olabilir. Yabancı gelin, yabancı damat olasılıkları olabilir. Bu yine bir mahkeme konusu olabilir. Mahkeme ile ilgili konunun paraya dönüşüyor olması olabilir. Ya da işte avukatınız, danışmanlık aldığınız kişilere ödenmesi gereken bir meblağlar da olabilir. Çünkü burada sizin Güneş de 8. evinizde krediler, borçlar ve nafaka konularıyla ilgili bazı bir yeni düzenlemeler görünüyor. Bununla ilgili işte eskiden beri ödediğiniz bir nafaka pozisyonu varsa bunlarda da bir değişim ve iyileşme olabilir diyorum ben. Ve su gruplarına geçiyorum. Su gruplarına geçtiğimizde ise sevgili yükselen yengeçlerle başlıyoruz. Sevgili yükselen yengeçlerin 4. evlerine geliyor Venüs transiti. 4. evleri nedir? Bu aile ilişkileri, kardeşlerle olan ilişkiler, kızınızla ya da işte daha böyle ailenin içerisindeki gençlerle olan ilişkileriniz. Bunlarla ilgili yeni bir ilişki dili, iletişim dili kurmakla ilgili konular. Yine sizin yükselen yengeçlerin 3. evlerine gelen bir güneşi var. Bu da yine eğitim konuları, okula başlamak, okula nasıl gidip gelinecek evden, belki bu bir taşınmayı gerektiren bir durum olabilir. Okul nedeniyle, iş nedeniyle evden ayrılmak gibi konular da olabilir. Buradaki bu atılımlar da olabilir. Yine sizin de kariyerinizle ilgili bazı dönüşümler öngörüyoruz diyebiliriz. Akreplere gelelim. Su sabitlerimiz sevgili akreplerimize geldiğimizde ise akreplerimizin 12. evinde Venüs'ümüz geliyor. Burada içinizde bir ilişki arzusu var. Henüz ortaya dökmediğiniz belki bir gizli ilişki de olabilir bu. Bir ilişki arzusu da olabilir. Bunu söyleyebilirim. <clears throat> Bununla ilgili konular var. Yine aynı zamanda sizin biraz böyle partnerlerinizde bir çatışma, bir gerginlik enerjileri var. Dikkatli olmakta fayda var diyorum. Ve son olarak da su grubumuz balıklara geldiğimizde balıklarımızın da nafaka, miras, krediler gibi konularda bir Venüs transiti alıyorlar. Yine eşlerinizle olan konular, ani gerçekleşen değişimler sizi nafaka süreçlerine, dava süreçlerine, hak arayış süreçlerine doğru götürüyor olabilir.
Burada yine bir karşıdan alacağınız, belki ortaklarınızdan alacağınız paraların artık gelmeye başlıyor. Bununla ilgili resmi evraklar hazırlanıyor. Süreci de olabilir. Yine burada bunlara bakmak gerekir. Bazı ortaklıklarda da bitişler de olabilir diyorum. Bu haftada böyle burçlarımızı anlattıktan sonra sevgiyle kalın, hoşça kalın, haftaya buluşalım diyorum.